Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Maçımıza başlamadan önce arkadaşlar biraz saçma bir tuhaf var. Tuhaflık var daha doğrusu. Onlardan bahsedeceğim. Ondan sonra videomuza başlayacağız. Şimdi görmüş olduğunuz bu maçı kaybetmemizin sebebi arkadaşlar malum şahıslardan bir tanesi. Onu geçtim. Rakipteki dolaşımcıya bakacak olursanız sekiz, dört, on bir ve beş bin küsür bir tank maçı olduğunu gördük arkadaşlar. Türkiye sıralamasında olan bir arkadaşmış. Pek inanasım gelmedi ve tesadüftür ki şöyle bir şey yaşadık. Görmüş olduğunuz benim maçıma düştü ve benim maçımda oynamış olduğu performansı görebiliyorsunuz. Ya arkadaşlar bakın, böyle rakipteyken ahkam kesen insanlar var ya, takımıma gelince aynı performansı vermiyor işte. Bak sorun orada. Sizlere bunları sürekli anlatmaktan sıkılmıyorum aslında. Bunları sizlere bir ders olsun diye anlatmaya çalışıyorum. Burada birçok kişi benim söylediğim sözü anlaması lazım. Rakipteyken, benim karşımdayken ahkam kesebilen insanlar var ama takıma düşünce aynı performans sergilemiyorlar. Çünkü insanı bir maçtan değerlendirmek hiçbir zaman doğru değildir. Ben en ilk başta benim karşıma geldiğinde güzel performans sergilediğini gördüm. Fakat benim takımıma gelince aynı performansı sergilemediğini şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ya şimdi Hylos'un hasar tanklaması lazım. Hasar tanklamıyor arkadaşlar. Hasar tanklamıyor, kill almaya çalışıyor kafasınca. otuz dokuz kill var misal ki. Yani burada ortalama on, on altı, on altı, on altı olması lazım. Evet, on altı skora katkısı var. Bu durumda bu adam hasar tanklamayacaksa carry var diyelim. Hadi karşıda carry var. Zırh deş şey yapacak yok. Yani kritik vuracak bir karakter yok. Niye yansıma? İşte biraz tecrübe arkadaşlar. Yani dolaşım koridorlarına hakimiyet almak istiyorsunuz. Farkındayım ama dolaşım büyük bir sorumluluktur şu oyunda arkadaşlar. Yani dört kişinin nefesi size bağlı arkadaşlar. Oyunda ölmemeleri içinden bahsediyorum. Eğer birinin nefesi kesilirse bir yerde hata yapıyorsunuz demektir. Ama erken saflarda zaten bir kişi hata yapıyorsa o onun sorunudur. Bu bilgiyi size vermek istediğim sebepse, yani karşıma geldiğinizde gelip kanala gelip saçma sapan yorumlar yatan insanlar var. Ya işte yetmiş yıldız yetmiş yıldız muhabbeti. Arkadaşlar onu tekrar söylüyorum. Ben yetmiş yıldızım. Fakat bu benim ana hesabım değil arkadaşlar. Benim ana hesabım otuz bin maç geçmiş olan bir hesap ve iki yüz elliye kadar çıkmış bir hesap arkadaşlar. Çok da abartılacak bir şey değil Yüce Mistik'te olmak. Fakat bu kanal hesabı olduğu için sizlere buradan çekmeye çalışıyorum. Kanalın hesabı bu. Yani bu Mobile Legends'ın damgasını vurduğu bir hesap diyebiliriz arkadaşlar ki buradan destekleri sağlayabilirim sizlere arkadaşlar. Bu benim reklam açısından kurmuş olduğum bir hesap. O yüzden bunu noktalı virgül olarak ayrıyetten söyleyeyim.
Yanına ek koymak isteyenleriniz varsa da buyurun yazsın, şu an yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü solo Q dolaşım maçımızda da kaldığımız yerden devam ederken takımımızın banları ve seçilen pikleri, rakibin ise de seçtiği pikleri de göz önüne alacak olursak üç A P iki A D'ler, kitle kontrolleri yaklaşık üç taneler. Atlas, Yin ve Vali için söylüyorum. Birçoğunu yeteneklerini geri savurabiliyoruz arkadaşlar Lolita'yla. Takımımızla bu akıma ayak uydurabilecek olan takım sadece Minstar var gibi gözüküyor. Geri kalanını çok fazla şey yapmıyorum yani. Onların komboları çok fazla bana yakın değil. Şöyle bir baktığım zaman odaklanma noktası çıkmış. Bu benim için iyi bir haber aslında. Sarsıcı patlama çıksa slow etkisi yaratıyor biliyorsunuz ki tanklarda. Ben odak noktası çıkmamın sebebi ise arkadaşlar ilk seviyelerde eğer bir T P olursa dakika böyle bir esasında filan daha karlı oluruz. Hasarcılarım varsa yanımda daha iyi olur benim için. Şimdi bakalım bu maçta nasıl bir performans sergileyeceğiz, hep beraber görelim. Büyük öfke girmiş bir Clint gördüm az önce. Tuhaf.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bakayım kitle kontrol var.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
O yüzden şöyle dayanıklı bota tercih yapacağım arkadaşlar.
Asıl güç başkalarını korumaktan gelir.
Sonra hemen şöyle bir arkadaşımıza bir destek atalım. Devam edelim şöyle bir tarafa doğru.
Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Tamam, bu bunu aldı. Atlas şurada. Kagura'ya oynamak istemiş. Vazgeçti.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Hemen şöyle bir Akdeniz'e doğru ön taraftan bir yol alalım.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Ama bu adamın gelmesi iyi olmadı. Tüm skill'leri atması özellikle. Kesilir herhalde bu arkadaş.
Önünüzde ben varken korkmayın.
Tamam, kesildi. Şöyle bu arkadaşı da keseriz. İkisini havaya savurduk. Alev atışını da aldık. O arkadaş da ölecek ve tertemiz. Tertemiz. üç asistimizle başladık arkadaşlar.
İleri!
Hemen bir mavimize dönelim. iki kill ile başladık. bir kill de Kagura arkadaşlar.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Ardından rotasyonumuzu yavaştan A D C platformuna doğru taşıyacağım. Al bunu zaten, para ihtiyacın olacak çünkü birazdan. Şimdi
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
botumuzu da hemen şöyle ayazı yapalım. Hemen şöyle bir ön platformda kendisini stunladık. Çünkü o tür bir hareket yapacağını biliyordum. Stun attıktan sonra beceri iki atması normaldi. Ben de geri kendisini sabitledim bu sayede.
Hazır.
Hemen bir turtle'a doğru ben yavaştan yol alayım.
O da hazır.
Kendisi de koşa koşa gelir büyük ihtimal.
Lolita, o hepten hazır.
Aşağısı biraz ana baba günü gibi olmuş. Kurtulurlarsa büyük kar.
Takım arkadaşın katledildi.
Yeniçeri almış onu ama bakalım bizimkisi. Tamam, onu yakalamış. Ben de burada bekleyeyim. Burayı da görse fena olmayacaktı aslında. Tamam. Skill'lerini çöpe attı bu sayede. Tamamdır. Onu da yakaladık. Şöyle hortumu geri savruyoruz. Bu kaçabilir arkadaşlar maalesef ki. Turtle biraz riskli. O yüzden Turtle'a girmeyelim. Bu arkadaşın canını yenilemesini bekleyeceğiz.
Yenilmeyeceğim.
Ardından öyle bir Turtle deneyeceğiz büyük ihtimal.
İleri!
Hmm.
Arkamda durun. Arka Numeno patlaması.
Tamam, Atlas'ı stunladım en azından. Şöyle bu arkadaşı da stunlayayım dedim. Atlas tuhaf bir ulti attı ne bileyim ama adam saniye başına görünmez olduğu için yakalayamadım. Kagura da çok geç geldi. Mister doğru yerde bir skill atsaydı belki Turtle'ı alabilirdik ama ormancımızın da burada biraz hatası var.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
Yani canı yokken Turtle yaptı.
Bir amaç uğruna var oldum. Masumlara kalkan olmak için.
Kör ettim. Az önce adamın kaçmasını önlemek için bütün skill'leri üzerine attım ve adamı kesemediniz. Yani burada benim mi problemim var yoksa sizin mi probleminiz var çözemedim.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki. Aksine bu çok iyi bir şey.
Hemen şöyle devam edelim. Tekrar rotasyonu A D C'ye doğru yapmaya çalışacağım. Atlas artık gözünü bana dikti artık. Diyor ki
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek. Yani hiçbir zaman.
bu ulti atacak büyük ihtimal.
Neyin varmış göster bakalım.
Evet attı. Kendisine biraz vurdurttuk.
Önünüzde ben varken korkmayın.
Ya bu kadar da seri ölme ya. Bir de bana ulti atarsa ne güleceğim. Evet.
Yenilmeyeceğim. Geri
Arkadan Kagura düşürmüş. Güzel. Ayazımı bitirmeden şu an Athena falan çıkamam.
Ayaklarının üstünde duruyor Lita.
Hemen şöyle tekrar bir devam edelim bakalım.
Tıpkı o zamanki gibi.
Şu minyondan kalacak olan parayı bir alsam. yüz gold kalacak. Şu an bu Turtle'da herhangi bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum. Arkadaşımız gelmiş. Videodan sonra kendisiyle de bir tur oynarız.
İnsanın kendi zayıflığını kabullen. Arkamda durun.
Beni niye ultiledi ben onu anlamadım şu an. Bu arkadaşı da stunladım. üç kişiyi arkadan almışlar beni kesmek için. Tamam, onu da kesmişler. Güzel. Toparladık en azından.
Onlara bir kalkanın en güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Tamam.
Arkamda durun. Bunu ben hallederim.
Yanımıza ek olsun diye bir tane zırh alalım. Şimdi bir tane Athena çekelim. Su oyunun oradan çıkması lazım derken demeci yedi. Niye bana hortum özellikle? Bu da ölmek için yırtıyor kendini. Tuhaf bir şekilde anlamadım. Evet, şu Amun'u gördüm.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Nereye gitti?
Minyon patlaması.
Arkadakini tuttuk en azından da o da içeriye almış onu. Çıkmasını bekleyeceğiz.
İleri!
Şöyle aldık bu arkadaşı da. Tamamdır. Bam biraz ters yönden girmiş. Hortumu engelleyemedik. Şöyle bir tekrar stun atalım bu arkadaşa. Athena'mızın parçasını almaya başlayalım yavaştan. Durumu lehimize çevirmemiz gerekiyor çünkü şu an. Hemen bir hortum gelecek ve kendisine şöyle savuşturacağız.
Arkamda durun. Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemedi.
Hemen şu Athena'mızın parçasını da aldık.
Bir amaç uğruna var oldum.
Bir temel Athena parçamız hazır.
Masumlara kalkan olmak için.
Clint'i aslında bir tur daha düşürsek fena olmaz da. Lord da çıkacak. Bunlar Lord deneyebilirler.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanın onun bana Ettiği armağanlardan biri.
Hortum atabilir bu. Tam bu işten çıktı.
Kıyafet hazır. Arkamda durun.
Niye bana?
Kafalara dikkat.
Hadi bir tane daha. Onu kesemedi. üç kişi aldık. Onlar da üç kişi aldı. yediye üç. A P direncim olmadığı içinse çok fazla bir şey yapamıyorum. Arkadaşa yazalım. Kendisi de şey olsun. Bilgisi olsun.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
sıfır üç dokuz.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Buradasın. Bir hortum gelir mi? Gelmedi. Instar'ı almış. İçeride dövememiş. Yani çıktığı an yinin selası okunabilir. Hatta çıkmadan da selası okundu. Şuraya bir toplanabilir miyiz hocam? Bak görüşü de veriyorum buradan. Yavaştan gelmeniz lazım buraya doğru.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Buraya kadar.
Maviyi çok zor.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Tamamdır. Hortumu kendisine atmama rağmen alabildi ya.
Ver bakalım. Numenon patlaması.
Stun'ı yedi bu arkadaş. Tamamdır. Tamam, bu da gitti.
İyi bir amaca hizmet edeceksin.
Şimdi antiyi yavaştan çıkabiliriz. Lord'a hatta girebiliriz. Bu koridorları az daha açmamıza sağlayacak demektir bu. Tamam, onun kaçmasına sebebiyet verdik.
Bu çekiç keskin bir kılıçtan aşağı değil.
Arkadaşa sürekli görüş vermem lazım ki pençeyi atabilecek zamanı olsun.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek.
Tamam, fiskeyi de aldık.
Yani hiçbir zaman.
Her yerinden sıkıntıya soktuk adamları şu anlık. Evet, adamı gördük. Stun'ı da yedi.
Büyüksün diye güçlü mü sandın kendini?
Daha da içeriye giremez zaten. Şöyle bir hatamız oldu. Neyse, bir kişimiz gitti en azından. Bir kişi çıksaydı oradan. Olan so iyi oldu. Ben yavaştan base'e gideceğim. Geri çekileyim diye atayım.
Merak etme. Sadece minik bir çizik o kadar.
Şu an Ayaz ve Athena'mız var arkadaşlar. Ben şöyle ayarlayalım tekrar.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Midi itmeye devam edelim. Midi bir tur daha açmamız lazım çünkü. Ama Clint gelmiş. Maviyi bir tekrar almaya çalışalım. Belki alırız bu sefer yine.
Numenon çekirdeği Erudition'un kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor.
Yine bir hortum gelecek gibi. Clint çok fazla vuruyor. Kritik kasmış. Yansıma çıkabiliriz demektir bu. Antikten sonra. Diğer elemanları da değil.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Direkt bana fokuslanmaya çalışıyor. Ha, bu da hatadır. Bir tanka asla fokuslanmayacağız. Bak, tanka fokuslandı. Ve görmüş olduğunuz gibi A D C'leri düştü. Yani bir tankı kesmek için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Oyunu oynatan benim. Farkındayım. Ama gördüğünüz gibi yani bir tankı kesmek için bütün yeteneklerinizi atmanıza gerek yok. Fani zamanına güveniyor şu anlık sadece. O da gereksiz. Yani bir kill'de en fazla on dokuz saniyeye kadar düşecek. Amon güzel kaçıyor da bizim Soyu onu yakalayamaz büyük ihtimal. Son olarak da ulti atacak. Atamadan gitti. Bu iyi işaret.
Ayaklarının üstünde dur Lolita. Tıpkı o zamanki gibi.
Tekrar bir kişiye attı ultiyi ve öldü. Sizlere tavsiye, bir kişiye U atan Atlas'ın dramı.
Yarı elf olmama rağmen Eruditio halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
Buradan şunu öğrenin. Bir kişiye asla ulti atmayın. Bir dolaşım oynuyorsanız. Şimdi bunu aldığımıza göre artık bir yansıma çıkabilirim. Kritik var çünkü üzerinde. Şuraya bir toplanabilir miyiz? Mavi var burada hani. Bunu alalım. Aa bu. Beni alabilir. Kagura'yı aldırtmadım adamlara. Tamam. Güzel koruduk orada.
Numenor.
Aa, oraya yetişemedim. Yanlış bir fiske attım çünkü. Ulti atabilir. Atmadan engel. İyi. Güzel tutturmuşlar. Hepsini yaptılar. Neyse ki bıçaklar artık onun fazla bir hasarını yedirtmiyor. Lord'a bir toplanalım gelin.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır. Lolita hepten hazır.
Ardından bir base'e gidip kendimi yenileyim. Ondan sonra da Lord'la beraber bitirme işlemini yapalım. Helal olsun Kagura, güzel.
En güçlü silah olduğunu göstereceğim.
Şu an yirmi asistimiz var. Gayet güzel. Takımı güzel, otantik bir şekilde domine edebildik. Ama sanırsam Minstar burada e,
Bir amaç uğruna var oldum. Masumlara kalkan olmak için.
Silver madalya alabilecek gibi duruyor.
on yedi katkısı var fakat çok da katkı sağladığı söylenemez.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Tek başına almaya çalışıyor killleri çünkü. Şimdi şuradan Abo Van Van'ı yakalamış.
İleri!
Şuraya bir toplanabileceğiz mi? Neyse, Van Van almış içeride. Helal olsun. Kagura'mız düşmüş. Onu yememeye çalışacağım. Vur abi. İyi tamam, Lord vurdu. Üçünü de stun attığım için, şurada görmüş olduğunuz gibi üçüne de stun attığım için Lord otomatik olarak hemen base'e vurmuş. Güzel bir galibiyet ve Lolita ile muazzam bir oyunculuk yaptık. Uzman uçucu olarak yirmi bir asist katkısı yapmışız. dört düşüş gerçekleştirmişiz arkadaşlar. sekiz nokta dört yetmişe yakın. Türkiye No seksene girmişiz. Güzel bir sıralama. Hemen devam edelim. Silver beklerken altın madalya almış. Gayet güzel. Onun yerine Van Van almış Silver madalyayı. Ama ben takımda bir tane Silver madalya alacak olan kişiyi biliyordum zaten. Rakibe hiçbir şey yaptırmadık zaten. Görmüş olduğunuz gibi bir tek Amon skorları toplamaya çalışmış. Bu da bireysel oynadığım anlamına gelir. Ama gördüğünüz gibi gene bir eşleştirmede hatanın olduğunu görebiliyorsunuz. Rakip takımın herkes solo olmasına rağmen takım türümüzdeki bizim iki bir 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 olarak gitmiş. Yani eşleştirmede burada da bir cevap vermesi lazım. Burada da bir hata olması lazım arkadaşlar. Evet. İstatistik raporlarımızda son bir kez güncel olarak bakalım arkadaşlar. Soyu ve ben yüzde altmış olasılıkla T F olasılığını başlatmışız zaten. Takımın bir kısmını neredeyse elliyi geçtirmeyecek bir şekilde hasar yedirtmişiz. otuz yedi otuz beş K olabilecek şeyler arkadaşlar. beş kere üç ölüm normaldir. Oyunumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki sıralı solo queue maçımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.